Gloob'tan herkese merhabalar. Ben Yaparım'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kemerburgaz'da bulunan İ K S D Binicilik Kulübü'nün konuğuyuz. Burada İnayet Hocam ve Kübra Hocam'dan temel binicilik eğitimi alacağım. Ne diyorsunuz hocam? Ben yapar mıyım?
Kesinlikle yaparsın.
Tabii ki yapabilirsiniz.
Hocam merhabalar. Bugün İ K S D Binicilik Kulübü'ndeyiz.
Hoş gelmişsiniz.
Ben hayatımda hiç ata binmedim. Bugün ata binmek istiyorum hocam.
Tabii bugün ilk tabii ilk bir iş tamam ilk bir işimizi yapacağız o zaman bugün.
Ata binmeyi öğrenmek istiyorum. Hı hı.
Şimdi ilk başta atla tanışmanı istiyorum.
Hı hı.
Demir.
Demir.
Şöyle yanından yaklaşacaksın. At seni görecek kadar. Başından biraz seveceğim. Şimdi bu at eğitimli bir at olduğu için korkmaz. Normalde tanımadığın ata çok fazla yaklaşmayacaksın. Biraz daha geriden gelerek şöyle ata elini yukarıdan değil de aşağıdan uzatarak şöyle aşağı doğru elini koklatacaksın.
Hı hı. Hı hı. Önce elimizi mi koklatıyoruz?
Bravo. Şöyle biraz seveceğim başında. Boynundan da seveceksin biraz. Sevdi. Güzel. Şimdi dizginlerin ikisini birden sol elinle tutarak.
Sol elimle mi?
Evet. Sağ elinle pardon. Evet. Bu dizginin ucunu da sol elinle şöyle kenarlardan atla biraz yürüyüş yapmanı istiyorum.
Hı hı.
Attan bir adım önde olacaksın.
Hı hı.
At ayağına basmasın diye. Dikkatli ol. Atın gözüne yüzüne fazla bakmana gerek yok. Biraz daha manej yolundan yürüyüş yapalım. Evet, çok sakin bir attır.
Şu an atımıza alışıyoruz, o da bize alışıyor.
Atla biraz alışman gerekiyor. At senin tanısını, sen hatta at senin hangi amaçla yaklaştığını bilmesi gerekiyor.
Hı hı. Sakin sakin yaklaşmamız gerekiyor.
Senin ona zarar senin ona zarar vermeyeceğini. Bak vücut dilini insan, hayvanlar çok iyi anlıyor. Atlar özellikle.
Hı hı.
Yüz ifademizden tamamen okuyabiliyor. Ee, korkuyor muyuz?
Evet.
Korkmuyor muyuz?
İlk, ilk geldiğimde hocam biraz atları tanırken birazcık korkmuştum.
Aynen. E, normaldir.
<laughs> Benden suratlarını çeviriyorlardı hocam <laughs> atlar.
Tanış. E, tabii. <laughs> Çevirirler. Çünkü onlar güvenmezler. Sen güvenmezsen onlar da güvenmezler.
Hı hı.
Güzel hayvanlardı. İnsanın yüz ifadesini tamamen yüzde yüz okuyabiliyor. Ne hissettiğini, mutlu musun, mutsuz musun? Her şeyi bilir. Hafiften soldan yaklaş. Ortaya doğru gelelim. Orada bekle. Aferin. Bravo.
Islık çaldık, durdu.
Islık çalınca duruyor bizim atlar. Şimdi dizgini tekrar başından geçiriyoruz.
Hı hı. Evet.
Güzel. Şimdi bak dizginlere benim az önceki gösterdiğim gibi sol elinizle topluyorsunuz.
Buradan tutuyorum.
Güzel.
Atın önünden böyleydim.
Evet. Senin boyun benden biraz uzun olduğu için biraz indirmem gerekiyor. Bir diş, diş. Üç delik indirdim aşağı. Dizgini çekmeden bineceksin.
Çekmeden.
Dizgini çekmeyeceksin.
Sadece sert tutuyorum sadece.
Aynen tutacaksın. Bak elin avucunu birazcık açarak buraya basabilirsin.
Hı.
Ve de istersen şu peluş petlerden tutabilirsin.
Yani tamam. O zaman şöyle yapıyorum.
Evet. Aynen tutabilirsin oradan.
Şöyle tutuyorum.
Şimdi sol ayağını kaldırarak basacaksın buraya.
Güzel. Esneyerek atlayacaksın. Bütün ağırlığını üzengiye verme. Güzel. Bravo. Evet, dizginlerini yine bırakmayacaksın. Evet.
Ağırlığımı sağ tarafa doğru veriyordum.
Biraz ağırlık ver sağ tarafa doğru. Şimdi soldan bindin ya, eğer biraz kaymış olabilir.
Hı hı.
Ayak parmak ucunla basacaksın. Yani tarak kısmıyla. Tarak kısmıyla, geniş yeriyle.
Şöyle basıyorum.
Ayağını en geniş yeriyle basacaksın. Güzel bastın. Şimdi bak, bek bir dakika, kendini sıkma fazla.
Hı hı.
Biraz rahat ol. Topunu biraz yere bas. Güzel. Ee, uzange dönmüş. Değiştirelim. Güzel. Çok sıkma kendini. Rahat ol biraz.
Tamam.
Topunu yere bas.
Tamam hocam.
Bas yere. Bas bas bas. Güzel, çok bastın. Şöyle biraz geriye doğru çektin.
Hı hı.
Güzel. Şimdi parmak ucundan biraz içeri ver.
Tamam.
Dizini kapat. Topu biraz yere bas.
Şöyle.
Bas bas. Güzel. Evet. Şimdi dizginleri ayrı ayrı tutacağız.
Hı hı.
Ee, şu şekilde. Serçe parmak dışarıda olacak.
Şöyle.
Baş parmak dizginin üstünde olacak.
Hı hı.
Ee, dizgini bir de avucun içiyle değil de parmakların ucuyla tutarsan daha rahat edersin.
Şöyle.
Aynen öyle.
Tamam.
Güzel. Çok yan çevirme. Birazcık daha dik tutabilirsin.
Şöyle.
O kadar değil. Şöyle.
Hı hı.
El bileğinden az bir şey indir aşağı. Dirsekten açtık biraz. Bak, el pozisyonun bu olsun.
El pozisyonumuz bu.
Aynen. Çok fazla açma.
Bütün ince ayrıntılarını öğreniyoruz burada hocamızdan.
Ellerinin iki elinin arasında dört parmak kadar mesafe olsun yeterli. Çok fazla açmayacaksın.
Hı hı. Anladım.
Yaklaştır birbirine biraz.
Şöyle.
Güzel. Şimdi bak, el bileğinden az bir şey indirdin aşağı.
Hı hı.
Neden? Çünkü atı çekerken baş parmaktan basarak, serçe parmaktan sıkarak hop atın ağzına kantarma oturuyor ve at hemen duruyor.
Hı hı. Duruyor.
Aynen, durdurmak istediğin zaman.
Atı böyle durduruyorum.
Aynen.
Tamam.
Ki zaten çekmene gerek kalmayacak. At zaten kendisi duracak.
Hı hı.
Topun hava kalkmaz. Bas biraz aşağı. Güzel. Çekme dizginleri. Atının ağzı açılması. Açıldığı zaman çekiyorsun demektir. Omuzdan biraz geri ver kendini. Belden içeri. Şimdi biraz A D T yapacağız.
Tamam. Şu an biniciliğin temel eğitimini alıyoruz. İnayet hocamız bize yardımcı oluyor.
Devam edelim. Az bir şey sağa doğru çekeceksin. Bak, sağa çektiğinde beline doğru çek mutlaka.
Şöyle mi hocam?
Sağa çekerken solu çekmeyeceksin. Bak, ata ilk bindiğinde eğer dizgin kullanmayı bilmiyorsa normalde dizgin vermiyoruz. Ama şimdi ben sana bugün dizgin de verdim.
Hı hı.
Eller indir aşağı. Serbest bırak biraz. Heh. Dizginlerin kısa olsun ama atın ağzını çekme.
Anladım hocam.
Güzel. Topuğun havaya çıkmış. Biraz aşağı basar mısın? Rahat. Omuzlardan geri çek kendini. Elini yere değmesin.
Tamam.
Değmesin derken atın ağzını da çekme.
Tamam hocam.
Güzel. Rahat olsun biraz.
Sağa sola nasıl döndüreceğim hocam şimdi? Soldan mı çekiyorum?
Sağa çektiğin zaman sağa gider, sola çektiğin zaman sola gider.
Anladım.
Şimdi çekmene gerek yok. Zaten manej yolundan yürüyoruz.
At zaten bu yolu ezberlemiştir muhtemelen.
Omuzlardan biraz geri. At zaten biliyor.
<laughs> Hı hı.
<laughs> Çekmene gerek yok. At nereye gideceğini biliyor.
Anladım.
Güzel. Şimdi bak, belinle birazcık böyle atı ittireceksin az bir şey.
Şöyle mi hocam?
Hayır, çok fazla kendin yapıyorsun. Belden. Böyle popomuzu ittireceğiz az bir şey.
Şöyle mi hocam?
Omuzunu geri ver biraz. At yaptıracak zaten.
Hı hı.
Sol topuktan az bir şey destek ver. Topuk yardımı. Yani topuğunla bak şu şekilde topuğunu aşağı bas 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 bas.
Hı hı.
Basar mısın yere? Topuğunu yere bas. Dizini sıkıyorsun, sıkma. Heh.
Şöyle mi?
Yani bas derken bütün gücünle değil, sadece ayak parmağından kaldır, topuktan yere.
Yukarı kaldırıyorum.
Evet.
Anladım.
Topuk yapacağın zaman geriye doğru şu şekilde dokunabilirsin.
Anladım.
Dokun. Böyle beline biraz iterek atın daha canlı yürüsün.
Hı hı.
Güzel. Ses yardımı.
Benim benim vücut hareketlerim nasıl olacak hocam?
Senin vücut hareketin zaten birden olmaz. Onun için biraz zaman geçirmen gerekiyor.
Hı hı.
Ki zaten ilk derse adeta adi süratli, en sonunda da az bir şey e, hafif süratli yaptırıyoruz.
Hı hı.
Ben sana bugün süratli de öğreteceğim.
Yandık arkadaşlar. <laughs>
Evet, sana biraz hızlı eğitim yapacağız. Kestirmece diyebiliriz. Bak benim atların çoğu zaten kamçıya alışkın.
Hı hı.
Kamçıyı görmesi yetiyor at için.
Hı hı.
Güzel. Kamçı bu şekilde olacak. Bacağın üstünde duracak.
Tamam.
Parmağı biraz dışarı ver. Güzel.
Sadece sol ayağım mı bu pozisyonda duruyor? Sağ ayağımı ikisi de aynı pozisyonda.
İkisi de. Aha, soldayım diye ben sol yapıyorum. Sağda sen yap diye şey yapıyorum.
Tamam. Tamam hocam.
Güzel. Biraz ses yardımı. Ses yardımı. Evet, biraz hareket et. Böyle atı kucağına itiyormuşsun gibi. Ayağa kalkmadan olduğun yerden. Ayağını çok sıkıyorsun.
Doğru mu hocam?
Biraz rahat bırak kendini atın sırtında.
Tamam.
Güzel. Şimdi bak, at hızlandığında otur kalk yapmamız gerekecek hafif süratli.
Hı hı.
Çünkü at çok fazla sektirir insana.
Hı hı.
Otur kalk yapmazsan dengen bozulur.
Anladım.
Onun için ilk başta adeta da sana otur kalk yapmayı öğreteceğim.
Tamam hocam.
Şimdi bak, elindeki dizginlerden çekmeden tamamen bacak gücünle ayağa kalkıp oturacaksın.
Hı hı.
Tekrar biraz güçlü. Bravo. Bak kalktığında belini ileriye doğru atacaksın. Omuzlarını geri çekeceksin.
Anladım.
Tekrar hop, güzeldi bu. Tekrar. Bravo. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bravo. Güzel yapıyorsun. Şimdi bak, adi süratli yapacağız.
Hı hı.
Adi sürat nedir? Atın bir tık daha hızlı yürüyüşüdür.
Tamam hocam.
Ee, orada yine aynı şekilde derin bir şekilde oturacaksın. Ayak topuna az bir şey ağırlık vereceksin.
Tamam.
Parmağı dışarı ver. Güzel. Dizi kapat. Belden içeri, omuzdan geri. Şimdi ses yardım vermeni istiyorum. Haydi. Evet. Oturacaksın sadece. Ses ver. Haydi. Güzel. Ellerini aşağı. Oturacaksın sadece. Oturacaksın. Hah. Ellerini aşağı indir. Kamçıyla az bir şey arka kısmına doğru dokun. Güzel. Ellerini aşağı indir. Omuzdan biraz ağırlığını geri ver.
Tamam hocam.
Evet. Topuklarına dokunabilirsin şimdi. Bak az önce gösterdim topuğu nasıl yapacağını.
Şöyle hocam.
Geriye doğru.
İki ayağımla birden mi yapıyorum topuk hareketini?
İki ayağını birden yapabilirsin başlangıçta. Omuzdan geri ver biraz kendini. Güzel. Ağırlığını tamamen eğer içinde kalacaksın. Adi süratli. Başla.
Oturuyorum burada sadece şu an.
Oturacaksın. Adi süratli çünkü. Tekrar.
Tamam hocam.
Dokun kamçıyla. Güzel. Şimdi hafif süratli yapmak için otur kalk yapacaksın, olur mu?
Tamam hocam.
At hızlandığında ayağa kalkıp oturacaksın.
Tamam hocam.
Tekrar bir dakika, at tuvaletini yapacak. Atların dört nala çıkmadan önce mutlaka bir kere tuvaletini yaptığını görmeniz gerekiyor. Başlayabilirsin.
Şimdi vücut, vücut hareketlerime başlıyorum.
Evet. Er destek ver. Şimdi ayağa kalk otur. Güzel. Bir, iki. Ayağa kalk. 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 Bravo. Çok iyisin. Tekrar. Ellerini çok açıyorsun. Birbirine yakın olsun ve aşağıda dursun eller. Otur kalk yap. Kalk. Kalk. Güzel. Omuzdan biraz daha kendini geri çekebilirsin omuzlarından.
Tamam hocam.
Otur kalk yaparken.
Tamam hocam.
Destek ver. Kamçıyla dokunabilirsin. Biraz güçlü. Ayağa kalk otur. Kalk. At seni sektirdikçe ayağa kalkman gerekiyor. Biraz daha güçlü kalkabilirsin. Aferin, güzel. Doğru yapıyorsun. Devam et. Devam et. Kamçıyla dokun. Saniyede bir oturup kalkman gerekiyor.
Saniyede bir oturup kalkmam gerekiyor.
Evet. Başla. Atın adımına göre. Kalk otur. Kalk otur. Eğer de çok oturuyorsun, daha hızlı kalkabilirsin. Oturduğun gibi hemen kalkacaksın. Evet, elini kaldırabilirsin orada. Evet, dizginlere ağırlık verme. Atın rahat gitsin. Omuzlardan kendini geri çek biraz. Alt baldırdan biraz destek alabilirsin kalkarken. Diz altı, alt baldır. Güzel, kalk otur. Omuzlardan geri ver biraz kendini. Evet, ufaktan bitirebiliriz. Güzel. Ata ıslık çaldı mıydı duruyor. Akıllı bir at. Şimdi bana doğru yaklaş. Gel.
Şimdi temel binicilik eğitimini alıyoruz.
Gelebilirsin.
Atı hocamıza doğru götürüyoruz şu an.
Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Hop, durdur orada. Bravo. Evet, inerken de dizginler ikisini gene kısa bir şekilde sol elimizle tutuyoruz.
Sol elimizle mi?
Evet, kamçı da sol elinde kalacak.
Tamam.
Kamçı ver bana. Heh. Bak bir dakika bir dakika. Buradan tutar mısın sol elinde? Güzel. Kamçı da burada kalsın.
Hı hı.
Şimdi sağ ayağını çıkartıyorsun. Çıkarttın. Evet, şimdi ağırlığını yere verdin. Bravo, bunu da çıkarttın yavaşça kayarak. Hop, güzel. Atın başına gel. Teşekkür edeceğiz atımıza.
Hı hı.
Severek. Aferin oğlum. Güzel. Şimdi bir tur daha binişten sonrasında atın yanında yürüyeceksin.
Bir turdan mı döndürüyorum? Hı hı.
Güzel. Atın yüzüne, gözüne fazla bakmazsan iyi olur. Evet, tamamdır.
Temel, temel binicilik eğitimi böyleydi arkadaşlar. Adi sürat ve hafif sürati öğrendik. Temel binicilik eğitimlerini aldık. Az sonra ata daha hızlı binmeyi öğreneceğiz. Takipte kalın.
İ K S D Binicilik Kulübü'nde Kübra Hocam ve İnayet Hocam'la temel binicilik eğitimini tamamladık. Şimdi atlarımızla beraber safariye bir gezintiye çıkacağız. Hazır mıyız hocam?
Hazırız.
Haydi bakalım.
Hazır mıyız hocam?
Başlayalım ufakta.
Haydi herkes atına binsin.
Atımıza binelim.
Tamam mısın?
Hı hı.
Topuk ses. Şimdi dizginlerini biraz daha kısalt. Kısalt. Kısalt demek şöyle. Güzel. Onu da çok bana getirme. Şimdi dön sağdan. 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 Pardon soldan. Doğru. Şimdi topuk. Hafif bir topuk. Güzel. Şimdi ellerin aşağıda olması gerekiyor. Topukların aşağıda olması gerekiyor.
Hı hı.
Şu. Duruş şu.
Evet.
Bu. Dik duracaksın her zaman. Devam. Otur kalk yap. Bir, iki, bir, iki. Ellerin aşağıda. Dizginler aşağıda her zaman. Böyle bir şey yok. Şu. Evet, evet.
Doğru mudur?
Bak şunu kendinde yap. Bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bir, iki.
At seni şöyle yapmasın.
Tamam.
Sekmesin. Sekerse ya o ritmi yakalaman gerekiyor.
Hı hı.
Zaten at yapıyor yapacağını. Sadece sen ona uyum sağlayacaksın.
Hı hı. Haydi. Haydi.
Dizginler çok uzun bak. Atı durdurmak istesen böyle yatman gerekir.
Hı hı. Şu.
O yüzden atın ağzını hissedecek kıvamda bak. Bu.
Hı hı.
Çok sıkı değil. Sıkı gider. Yani tutarsan at zaten gitmez.
Rahatsız olur zaten. Evet.
Şu.
Hı hı. Tamam.
Kısalt. Atın başını bir toparla. Baş boyun ver. Baş boyun şudur.
İyiyim şu an.
Evet.
Hı hı.
Devam. Genelde hocalar der ki dizini sık.
Hı hı.
Dizini sıkarsan ayağın otomatik böyle olur.
Kasılıyor zaten ayağımız.
Pat pat vurursun.
Hı hı.
Esnek olacaksın ama bacakların eğerden atı kavrayacak derecede olacak.
Hı hı.
Sadece bel çukurundan destek ver, dört nala gel.
Safari turumuz başlamış bulunmakta arkadaşlar. Ben ilk defa ata biniyorum böyle. Haydi. Haydi.
İ K S D'nin Süper Binicilik Kulübü'nde muhteşem hocalarıyla beraber doğanın tadını çıkartıyoruz. Aynı zamanda bu güzel arkadaşlarımızla da iyi vakit geçiriyoruz. Safari turumuzu tamamladık. Atlarımız bize çok iyi eşlik etti. Şimdi onları rahatlatmak için biraz onları yıkayacağız. Atlar arazide terlediği için koşulardan sonra genellikle böyle yıkanması gerekiyormuş. Biz de şu an onu rahatlatıyoruz birazcık. İ K S D Binicilik Kulübü'nden binicilik eğitimi almayı, kanalımıza abone olmayı ve Gloob'u takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. <laughs>